iki bin yirmi bir rakamlarına göre e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne e, iki bin yirmi bir yılında iki milyar altı yüz yirmi üç milyon destek geldiğini söylüyor. Maliye Bakanlığı'ndan elde edilen bilgilere bakıldı. iki bin yirmi bir yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yardımları bir milyar sekiz yüz otuz üç milyon Türk lirası. İşte burada soruyoruz, bu aradaki fark nereye gitti? Ya böyle bir para aktarılmadı, ya muhasebede bir şeyler karışıyor. Böyle liderlerde olmuyor ya da patronlarda olmuyor. Suç genelde böyle muhasebede oluyor veya muhasebecide oluyor. Yanlış hesaptı diye. Öyle bir şey olmuş olabilir mi diye düşünüyoruz. Ee, bu fark nereden doğuyor? Tabii ki bunu sorguladık da. Nereden, nerede bu fark? Bir önceki yılda aynı e, açık, daha doğrusu aynı fark bir önceki yılda yaşandı. iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir arasında da yaşandı. O sürecin içerisinde de öyle bir e, fark söz konusuydu. İşte bunların hepsini düşündüğümüz zaman bir yerde birileri bir yanlış var ama nerede bu yanlış bundan tam emin değiliz.